Bilgisayarınızın BIOS'una girmek için açılışta hangi tuş kombinasyonuna basacağım diye düşünmekle uğraşmak istemiyorsanız bunun çok kolay bir yolu var. Windows'ta tek bir komutla bir sonraki açılışta bilgisayarın BIOS ekranında açılmasını sağlayabiliyorsunuz. Gelin bunu nasıl yapacağınızı hemen göstereyim. Bunu yapmak için önce komut istemi uygulamasını yönetici olarak çalıştırıyoruz. Gelecek olan pencereye ekranda gördüğünüz komutu yazıyoruz. Yaklaşık bir dakika içinde bilgisayar kapatıp açılacak ve bir sonraki açılışta BIOS ekranı gelecek. Eğer her seferinde bu komutu yazmak veya hatırlamak istemiyorsanız bunu masaüstü ekranına kısa yol olarak da ekleyebilirsiniz. Bunun için de yeni kısa yol diyoruz. Daha sonra komutu bu şekilde yazıyoruz ve bir de isim veriyoruz. Masa üstündeki kısa yolu oluşturduktan sonra özellikler bölümüne gelip buradan da gelişmiş bölümünden yönetici olarak çalıştır seçeneğini uygulamanız gerekiyor. Ve bundan sonra ekrandaki kısa yola tıkladığımızda bilgisayar otomatik olarak BIOS ekranında açılacak. Artık bilgisayarınızın BIOS'una girmek için açılışta hangi tuş kombinasyonuna basacağınızı hatırlamak ya da öğrenmek zorunda değilsiniz. Bu kadar kolay. Bu gibi teknik tüyoların devamı için Technopat'a abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.